Evet arkadaşlar, bugün size Stick Nodes'ten ım, nasıl kendi Minecraft karakterinizi ekleyeceğinizi göstereceğim. Bir dakika açılsın. Bu ne lan? Buna mı kaliteli animasyon diyorsunuz? Geç uçak ve geçirdik. Açılmasını bekleyelim hele. Heh. Şu boş karakteri bir silin. Şimdi bakın. Buradan görsel oluştura basın. Şimdi karanlık P V P benim en normal karakterimdir. Bakın böyle seçmeyeceksiniz. Şurada M C skin'i oku diyorsun. Basın ve bir an tanıyacaktır. Buradaki hepsine evet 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 diyerek ve bakın karakteriniz mi ve benimki harbiden de böyle. Adını veriyorsunuz karanlık. Şimdi P V P, karanlık P V P ve şimdi içe aktar figürü hazırla diyorsunuz. Şimdi bekleyelim sadece. Tam bu şimdi böyle bir fotoğraf oldu. Ya biz beni dolandırdın demeyin. Şurada film kibini parçala var. Bunu böyle parçaladınız al size. Şimdi bunu böyle geri ko-, koyun. Şimdi e, bunun açısını ayarlayacaksınız. Nasıl soruyorsanız şurada bağlı görsel grupları ya da film kiplerini durumlar karesine ayarlar adında şu ayarı açıyorsunuz ve tüm vücut parçaları dönmüş bir şekil olacaktır. Olmadıysa şöyle bir ayarlıyoruz ve alın size bir tane animasyon. Ben çöp adam animasyonları yapacağım için Alan Baçker gibi böyle artık animasyon yaparız. Animasyon versus animatör. Ama size Minecraft. Böyle olduğuna bakmayın, yaydırma. Hızı azalt. Yaydırmanınkini de azalt. Olur ama ben bunda biraz bok gibiyim. Aslında bir tane animasyon çok kaliteli. Nerede? Bunu ilk öğrendiğimde ben de sizin gibi şaşırdım. Sto ve Pasta adındaki iki animasyonum var. Sto'yu bir açalım ilk önce, adısını kafadan taktım ben. Bunu kendi yaptım, yalan değilse. Karakter değil ama. Ve gördüğünüz gibi. Ben bunu YouTube'a atacağım, sesli halini izleyin biraz.
Şimdi yeni proje bir de pasta. Bunun adının neden pasta olduğunu sormayın. Pasta ile alakalı. Yine kendi yaptım. Ve art çekim de ekledim. Art çekimi nasıl eklediğini de soruyorsanız bir sayfaya geleceksiniz. Şu yaydırılmış kare ekle yüzde elliye basacaksınız. Şu parantez içindekine. Ve fazladan yavaşlatılmış sahne ekliyor yani böyle. Pası attığı sahnede yavaşlıyor bir an. Neyse ne, benden de bu kadar.